Herkese iyi geceler, sağlıklı günler dilerim. Ee, Ben Ford Otosan'ı analiz etmek istedim. İş yatırım hedef fiyatını revize etti. Ee, öncelikle bilançosundan başlamak istedim. Dönem varlıklarını arttırmış görüyorum. on milyardan on dokuz milyara çıkartmış. Duran varlıklarını da arttırmış görüyorum. altı milyar iki yüz kırk altı milyondan altı milyar dokuz yüz seksen yedi milyona çıkartmış. Toplam varlıkları on altı milyardan yirmi altı milyara yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülüğü dokuz milyar yüz elli bir milyondan on beş milyar kırk dokuz milyona yükselmiş. Ee, uzun vadeli yükümlülükleri üç milyar dört yüz otuz bir milyondan beş milyar üç yüz kırk sekiz milyona yükselmiş. Ee, şöyle baktığım zaman, e, toplam yükümlülükleri yirmi milyar gözüküyor. Toplam varlığı yirmi altı milyar gözüküyor. Ee, dönem varlıkları da, e, kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. Öz kaynaklarını arttırmış görüyorum. dört milyardan altı milyara yükselmiş. Net dönem karı altı yüz yirmi dokuz milyondan, e, bir milyar sekiz yüz on dokuz milyona yükselmiş. Gayet iyi. E, burada diğer, e, kalemlerini inceleyeceğim. Onlara da hemen bakalım. E, brüt satışlarını arttırdığını görüyorum. dokuz milyardan on altı milyara çıkartmış. Küsuratını saymıyorum. E, hasılatlarını dokuz milyardan on altı milyara çıkartmış. Satışların maliyeti sekiz milyardan on dört milyara yükselmiş. Brüt kar bir milyar yetmiş bir milyondan iki milyar altmış sekiz milyona yükselmiş. Net esas faaliyet karı çok güzel bir şekilde artmış. altı yüz yetmiş yedi milyondan, e, bir milyar beş yüz elli dokuz milyona yükselmiş. Esas faaliyet karı da yükselmiş. yedi yüz doksan üç milyondan bir milyar yedi yüz yirmi milyona yükselmiş. E, dönem karı artmıştı. Bakmıştık. Yabancı para varlığını arttırmış. üç milyardan altı milyara çıkartmış. Yabancı para yükümlülüğü yedi milyar yedi yüz kırk sekiz milyondan on iki milyar yüz otuz yedi milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonu artmış gözüküyor. Geçen yılın ilk çeyreğinde eksi dört milyarmış. Şu an eksi beş milyar beş yüz elli altı milyon. Burada da üç yüz yirmi sekiz milyon fazlası varmış. Ee, dönem, e, nakit ve nakit benzerlerini arttırmış görüyorum. dört yüz yetmiş bir milyondan bir milyar yüz on sekiz milyona çıkartmış. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerini de arttırmış. üç milyar iki yüz milyondan sekiz milyar yetmiş üç milyona yükselmiş. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerini de arttırmış. Ee, burada şimdi piyasa çarpanları var. Sektörel bazda onun karşılaştırmasını yapalım. Ee, F K oranı Ford Otosan'ın on bir nokta yedi gözüküyor. Otomotiv sektöründe bu oran yirmi beş nokta üçmüş. Şu an F K oranı ucuz gözüküyor Ford Oto'nun. Ee, kendi sektörüne göre otomotiv sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sekiz nokta beşmiş. Ford Otosan'ın on nokta dört olduğu için, e, oto, e, sektörüne göre piyasa değeri ve defter değeri pahalı gözükmekte. E, firma değeri bölü FAVÖK otomotiv sektöründe dokuz nokta beşmiş. E, Ford Otosan'ın on nokta dört ile sektörün üzerinde pahalı gözükmekte. Piyasa değeri bölü net satış oranı otomotiv sektöründe bir nokta ikiymiş. Ford Otosan'ın bir nokta bir ile, e, sektörüne göre iyi gözüküyor. Yani net satışları gayet iyi. E, zaten şurada olması lazım.
Burada da net satışlarını gayet güzel bir şekilde arttırdığını görüyorum ben. Burada da güzel bir şekilde, istikrarlı bir şekilde arttırdığını görüyorum. Ee, şimdi burada genel piyasa çarpanları var. Hani, e, sektöründeki diğer şirketlere göre. E, piyasa değeri bölü defter değeri bakımından Ford Oto sondan ikinci sırada yer alıyor. Hani daha ucuz şirketler var. F K bakımından dördüncü, e, beşinci sırada yer alıyor on bir nokta altmış altı ile. Hisse başına kar bakımından, e, üçüncü sırada yer alıyor. Firma değeri bölü FAVÖK bakımından da dördüncü sırada yer alıyor. Ben şimdi böyle çok nacizane bir teknik analizini hazırladım Ford Oto'nun. Şimdi şöyle gözüküyor. Burada alçalan bir trend varmış. Bunu buralarda kırmış. yüz altmış yedi nokta beşte kırdığını görüyorum ben. Yani şurada kırmış. Burada bir destek almış ve yukarı yönlü bir hareket başlamış. yüz altmış do-, yüz altmış dokuz nokta do-, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuzda bir destek gelmiş ve yukarı doğru bir hareket başlamış. Hatta ilk direnci yüz yetmiş yediyi de kırmış. Daha sonra şu an yüz yetmiş dokuz nokta yirmide gözüküyor. Ama bunun, e, yüz seksende de bir direnci var. yüz sekseni geçtikten sonra da <clears throat> çok affedersiniz, yüz seksen dokuzda no-, yüz seksen dokuz nokta ikide bir direnç görüyorum ben. Ee, altta da, alt tarafta da yüz altmış yedi nokta yedide bir destek noktası var. yüz altmış iki nokta beşte bir destek noktası bulunuyor Ford Oto'nun. Ee, şu anda düşen trendi kırmış gibi gözüküyor ve burada, e, yükselen bir trend başlamış. Ama henüz, e, daha önünde direnç noktaları var. Yani en önemli direnç noktası yüz seksen dokuz nokta iki gözüküyor. Eğer orayı da kırarsa ya da şu kanal içerisinde kalabilirse, e, Ford Otosan daha iyi yerlere gelebilir. E, burada zaten çok yüksek bir iki yüz kırk dokuz var. E, şu an takip edilmesi noktalar şöyle gözüküyor. Şuradaki direnç noktasına bir gelebilirsem. yüz seksen nokta dokuzda bir direnci var. yüz seksen dokuz nokta ikide bir direnci var Ford Oto'nun. Ee, alım yapmak isteyen arkadaşlar için de yüz altmış yedi nokta yedide bir destek noktası var. yüz altmış iki nokta beşte bir destek noktası var. Buralar takip edilmelidir. Ee, şu anda ben düşen trendi biraz olsun kırdığını görüyorum. Ee, yani buradan bir destek görmüş ve toparlama yaşıyor. İlk diren, e, yüz yetmiş sekiz nokta beşi de kırdığını gözüküyorum ama burada daha önemli yüz seksen nokta altı direnci var. Burası takip edilmelidir. Ee, buradan sonraki hareketine bakmak lazım. yüz seksen iki nokta yediye daha önemli bir direnç gözüküyor. Bence yüz seksen iki nokta yediyi takip etmenizde fayda var. Orayı kırarsa daha iyi şeyler olabilir Ford Otosan'da. Hisse düşerken alınır. Ben yine bunu dipnot olarak aktarmak istedim.
E, nakdin tamamıyla işlem yapılmaz. Krediyle iş-, işlem yapılmaz. Borç parayla işlem yapılmaz. Bunları da yine anlatırken uyarmak istedim. Şimdi iş yatırım daha önceden iki yüz yirmi nokta yirmi T L olarak bir hedef fiyat belirlemiş. Ama şu an bunu revize etmiş. iki yüz kırk nokta altmış beş T L'ye çekmiş. Ben bunu okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Ford Otosan güçlü birinci çeyrek iki bin yirmi bir performansıyla iki bin yirmi bir yılına oldukça başarılı bir ba-, başlangıç yaptı diyor. Birinci çeyrek iki bin yirmi birde yüzde otuz birlik satış hacim büyümesi, artan kapasite kullanım oranı, satış fiyat artışları ve T L'deki değer kaybının ihracat gelirlerine olumlu etkisi neticesinde şirket yıllık bazda yüzde yetmiş dört ciro büyümesi, iki kat FAVÖK artışı ve üç kat net kar büyümesi elde etti. iki bin yirmi bir yılının tamamında Ford Otosan'ın yurt içi, e, pazar satış az, e, hacminin doksan beş bin adede, ihracat hacminin ise üç yüz on beş bin adede ulaşacağını tahmin ediyoruz. Ford Otosan'ın çip tedarikinde yaşanan sıkıntılar nedeniyle her yıl yaz aylarında yapılan planlı rutin duruşunu öne çekilerek Gölcük fabrikasında on dokuz Nisan yedi Haziran, Eskişehir Motor Kamyon Motor ve kamyon fabrikalarında ise otuz bir Mayıs ve on dört on yedi Haziran tarihleri arasında üretime ara verdiğini hatırlatmak isteriz. Yeniköy fabrikasında ise üretime ara verilmedi. Şirket yaz aylarındaki rutin duruş döneminde faaliyete ara verilmemesi ve izleyen aylarda üretim temposundaki artış sayesinde iki bin yirmi bir yılı toplam üretim ve satış adet ta-, tahminlerinin kamuya açıkladığı sınırlar içinde kalacağını öngörüyor. iki bin yirmi bir yılında Ford Otosan'ın yüzde kırk dört FAVÖK ve yüzde elli net kar büyümesi elde edeceğini hesaplıyoruz. Şirket iki bin yirmi bir yılında dört yüz elli beş yüz milyon avro yatırım bütçesi planlıyor. Ford Otosan'ın iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi altı yılları arasında yeni jenerasyon Transit ailesi modelleri Ford Volkswagen işbirliği kapasite artışı ile elektrikli araç. Benim burası çok önemli. Ben bunu araştırmıştım. Elektrikli araç, araç ve batarya yatırımlarını kapsayan yaklaşık iki nokta üç milyar avroluk ağır yatırım döngüsüne gireceğini hatırlatmak isteriz. Global çip krizindeki tedarik sıkıntısının hisse fiyatına büyük çoğunlukla yansıdığını düşünüyoruz. Ford Oto için kur tahminlerimizde güncelleme sonucu hedef fiyatımızı, e, önceki iki yüz yirmi nokta yirmi T L'ymiş, iki yüz kırk nokta altmış beş T L'ye revize ediyor. Al-, altan, artan ge-, getiri potansiyeli nedeniyle tut tavsiyemizi ala yükseltiyoruz. Yükle, yükle, yüksek ihracat gelirleri ile Ford Otosan'ın T L'deki değer kaybından fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Hisse iki bin yirmi bir tahmini sekiz nokta üç x firma değeri bölü FAVÖK çarpanı ile global benzer şirketlerin yedi nokta yedi x meydana kıyasla primli işlem görürken dokuz nokta yedi x F K çarpanı ile global benzer şirketlerin on iki nokta altı x me-, yanına kıyasla iskontolu işlem görmekte. Yani diyor ki F K bakımından ucuz ama firma değeri bölü FAVÖK bakımından yüksek gözüküyor diğer global benzer şirketlere göre. Şirketin dördüncü çeyrek iki bin yirmi bir ikinci taksit olarak üç yüz milyar T L temettü dağı-, dağıtacağını öngörüyoruz. Tepe-, temettü tahminimiz yüzde sıfır nokta beş temettü verimine işaret ediyor diyor. Ford Otosan'ı uzun vadeli olarak çok beğeniyorum.
Ben de portföyüme eklemek istiyorum. Burayı da okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Burada indikatör yorumları da var. Buraya da değinebilirsiniz. Burada da yatırımcı sunumu var. Bunu da okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler dilerim.